Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir KYK videosunun başındayız. Nasıl bir KYK videosu çekeceğim? <laughs> Bu üçüncü olacak da. Şimdi arkadaşlar ben kendi yurdumla alakalı konuşmak istiyorum. Selçuk Üniversitesi kampüsündeki Şems-i Tebrizi Kız Yurdu'nda kalıyorum arkadaşlar. Bu yurda gelirken videolarına falan baktığım zaman çok bir dakikalık bir video bulabildim. Onun dışında bir video bulamadım ve ben de dedim ki bu yurdu tabii ki çekmeliyim. Geldiğimde de çektim. Bir oda turu da yaptım arkadaşlar. Sonrasında video bulamadığım için şey de çektim. Oda toplama videosu da çektim. Diğer KYK videolarında da gördüğüm tek şey odamı topluyorum, odamı yerleştiriyorum, odamı geziyoruz, oda vlog, oda turu. Aynı şey. Sürekli odayla alakalı. Dedim ki peki diğer kısımlar, çamaşırhane, yemekhane ya da yurdun bize sağladığı avantajlar, neden bunlardan hiç bahsedilmiyor diye. Şimdi yemekhane videosuyla başlamak istiyorum. Hemen ben bir jenerik geçeceğim size.
Burası yemekhaneye giriş arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar yemekhanemiz bu şekilde. Yemekhane sisteminde üzerine ben yazılarla yazdım zaten. Sabah kahvaltısı 6, akşam yemeği 13 lira olmak üzere bize sağlanan bir para var. Yetiyor mu? Kesinlikle hayır. Nasıl yettirebiliriz? Yettiremeyiz. Üstüne para vereceksiniz. <laughs> Bu kadar basit. Yemekleri istediğiniz şekilde çekebiliyorsunuz. Yemekler çok standart olmamakla beraber biraz da standart açıkçası. Çünkü pilavlar, salatalar, çorbalar fix. Yani iki çeşit çorba, iki çeşit pilav, işte 2-3 çeşitli salata kesinlikle oluyor. Diğer yemeklerde işte et yemeği, sebze yemeği falan filan diye kendi içinde ayrılıyor.
Siz zaten bir et yemeği aldıysanız paranızın %90'ını <laughs> harcamış oluyorsunuz. Hatta 95'ini. Geriye 1-2 lira falan bir şeyiniz kalıyor. Ya ekmek alacaksınız ya da üstüne 2 lira daha vererek bir çorba içebilirsiniz ya da salata ya da bir pilav alabilirsiniz. Orası size kalmış bir şey arkadaşlar. Tavuk yemeği aldığınızda da ortalama 8-8,5 lira oluyor aldığınız yemek. Yanına pilav alabiliyorsunuz. Ona da ekstradan yanına bir şey alacaksanız yine bir 2-3 lira daha atmanız gerekiyor arkadaşlar. Her koşulda para vermeniz gerekecek. Yemekhane bu şekildeydi. Gösterdiğim gibi tamamen. Şimdi genç ofisten bahsetmek istiyorum. Diğer yurtlarda var mı? Hiçbir bilgim yok. Ama ben size genç ofisten bahsetmek istiyorum. Hemen onun jeneriğini girelim. Evet, bu şekilde gezdiniz arkadaşlar. Genç ofis de bu şekilde böyle renkli güzel bir oturma yeri. Ne demek genç ofis? Böyle bizim öğrencilerin gidip arkadaşlarıyla oturup sohbet edebileceği yer, isterse ders çalışacağı bir yer. Pandemi nedeniyle şu an kapatılmış bir durumda ama açılacağı söyleniyor. Güzel bir oda. Ben yine de çekmek istedim. Bir bakın istedim yani.
Evet arkadaşlar, çamaşırhanede kıyafetlerimizi yıkamak için böyle kağıtlar var. Bu kağıtları dolduruyoruz. 8 ile 3.30 arası çalışıyor bu kağıtlar. Burada çamaşırhaneyi gösteriyorum. <laughs> Yasemin yine her zamanki gibi çamaşırları kurutma makinesine atıyor şu an. Çamaşırlarımız yıkandı. Şurada bana şey diyor, çekme beni. <laughs> Özel hayatın ihlali falan. Bu şekilde çamaşırhane işte genel olarak çamaşırlarımızı bu şekilde yıkıyoruz. Her şeyi söyleyeyim. Deterjanlar vesaireleri kendimiz alıyoruz arkadaşlar. Kendinizin alması gerekiyor. Onu da söyleyeyim.
Burada da kurutma makinesini görevliler çalıştırıyor.
Az önce çamaşırhane videomu da izlediniz arkadaşlar. Çamaşırhanemiz de bu şekilde. Çamaşırhanemizde benim size tavsiyem pazartesi ve salı. Bir de belki cumartesi günü atmanızı tavsiye etmem. Çünkü insanlar o günlere daha çok yağ alıyor. Onun dışındaki 3 gün, yani bu nedir? Çarşamba, perşembe, cuma günleri elinizi kolunuzu sallaya sallaya 2 makine çamaşır atabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Bize verilen şey günde bir defa çamaşır atma hakkımızın olduğu. Haftada bu işte 6 kereye tekabül edebiliyor. Zaten çok bir aşırı biriktirir atarsanız zaten o kadar bir gereksiniminiz olmuyor. Haftada 2 kere yıkayarak yani gayet yetişebilir bir şekilde. Kesinlikle yurt çarşaflarımızın falan atılmasının yasak olduğu söylenen videolar izlemiştim ama ben görmüyorum. Ama tavsiye edilmiyor. Ama atanlar vesaireler de var tabii ki, bunu gördüm. İşte çamaşır asmakla alakalı bir konu konuşacak olursak çamaşır telleri var. Yurtta herkes kullanıyordu aslında, işte bir sirkülasyon içerisindeydi. Herkes birbirinden alıp veriyordu. Yurdun kendi telleriydi. Bugün itibariyle bize söylendi, işte gideceğiz, teslim alacağız çamaşır tellerini. Yani her odanın bir çamaşır teli olacak arkadaşlar. Ona göre odamızda duracak. Biz çamaşırımızı yıkayınca sadece bizim kullanabileceğimiz bir çamaşır telimiz olacak. Teşekkürler Şems Tebrizi. <laughs> Sizi çok güzel bir konseptle kapatmak istiyorum. Yurdumuzda etkinlikler oluyor. İşte pilav etkinlikleri, kandil günleri için ya da böyle bu tür etkinlikler. Benim size bugünkü göstereceğim etkinlik kaynaşma açısından güzel bir etkinlik olabilmesi için karaoke partisi veriliyor. Yemekler olacak, ikramlar olacak, tatlılar vesaireler. Konya'ya özgü yemeklerin verileceği bir parti olacak. Arkasından da işte gitar, ud ve karaoke olacak. Herkes isteyen sahneye çıkıp şarkı söyleyebilecek.
5 minutes later.
Valla elimden geldiğince yurdu aklıma gelen kısımlarıyla aktarmak istedim arkadaşlar. Sizin de merak ettiğiniz kısımlar olursa lütfen videonun altına yorum yazın. O videolarındaki yorumları da hepsini tek tek okuyup size güzel güzel cevaplar vermeyi planlıyorum. Umarım beğenirsiniz videomu. Şimdiden hepinize teşekkür ederim videonun sonuna kadar geldiyseniz. İyi günler.